Evlenmişsin.
Sen?
Senden sonra kimseyi sokmadım hayatıma.
Neden?
Bekledim. Seni bekledim. Köpek gibi pişman olup gelmeni bekledim. Seni affetmem için yalvarmanı. Ama seni affetmeyeceğim günü bekledim.
Benden nefret ediyorsun değil mi?
Evet.
O güne dönsek beni de öldürür müydün?
O güne dönmemek için kendimi öldürdüm. Niye buradayız? Sen bana ne yapmak istiyorsun daha?
Senden sonra yüzüm pek güldü sayılmaz. Ben senin ahını aldım.
Mutsuz musun?
Bu seni mutlu eder mi?
Hayır. İşin en kötü tarafı da bu. Ben senin mutsuzluğunla mutlu olamam Ayten.
Sen her şeye rağmen mutlu olmayı hak ediyorsun. Bana rağmen bile.